Burası senin odan mı?
Evet.
Bu köpekler senin mi?
Evet. Ne yapıyorsun, İn oradan.
Sen de gelsene, çok güzel.
İn dedim sana.
Niye ki? Biz babamla hep zıplıyoruz.
Üf, çık odamdan.
Sen ağlama, söyleyeceğim.
Annem bana kızmaz ki.
Bana da kızmaz, beni çok seviyor.
Anneler en çok çocuklarını sever. Ve onun çocuğu benim.
Ama hep bize geliyor. Bu elbiseyi, bu ayakkabıyı, her şeyi o aldı bana. Hem de büyüyünce köpek alacak. Böyle resim değil, gerçek hav hav.
Saklambaç oynayalım mı?
Alır.
Yenge sen ne yapmaya çalışıyorsun? Abimin buraya geldiğinizden haberi var mı?
Yok. Şehir dışına mal götürmeye gitti. Bizim de evde canımız sıkıldı, kalktık geldik.
Bu yaptığın çok tehlikeli biliyorsun değil mi? Yekta şüphelenirse hepimiz biteriz.
Ya işte anladın mı şimdi telefonlarıma çıkmayınca ne oluyor?
Tamam ben yarın sabah erkenden geleceğim. Ama şimdi ne olursun git. Ya Aslan bir şey çıkacak, yanlış bir şey söyleyeceksin, ödüm kopuyor.
Ne kaçıracağım be? Salak mıyım ben? Ama tabii insanlık hali. Bir de bakmışsın Duru'nun aslında sizin kızınız olduğunu ağzımdan kaçırıvermiş.
Kemal Beyler kalkıyor malum. Geç oldu.
Tamam hemen geliyorum. Bir an duydu sandım.
Ya Aylin'ciğim korkusu bile gerim gerim gerdi. Bir de gerçekten duyduğunu düşün.
Kaan, Duru nerede?
Saklambaç oynuyor.
Oğlum, nerede Duru söyle.
Onu her gün görmeye mi gidiyorsun? Neden? Çok mu seviyorsun onu? Hani anneler en çok çocuklarını severdi?
Kaan bırak oyunu. Nerede söyle.
Buradayım.
Gel bakayım. İyi misin?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey mükemmeldi. Teşekkürler Aylin'ciğim.
Ne demek, zevkti.
Aylin'cim bir akşam da bize bekliyorum. Yalnız Filiz Hanım'ı da getirin.
Ay geliriz vallahi, çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hadi artık siz de çıkın gidin evinize. Taksiyi çağırttım ben.
Bir akşam da bize buyurun enişte. Düğünden düğüne görüşüyoruz vallahi. Duru'nun doğumuna bile gelmedin.
Şimdilik idare et. Yarın gelirim ben.
Hadi. Bekliyorum mutlaka.
Kaan.
Git başımdan.
Anneciğim, biraz konuşalım mı? Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Duru'yu kıskanmana gerek yok.
Yatmadın mı sen hala?
Bu gece hayatta uyuyamam ben artık. Baba, hani geçen gün Cenk'le buluştuk, bana fotoğraf falan çektirdi ya.
Hı?
Ee, çektiğim fotoğrafları dergi çok beğenmiş. Hatta bir tanesini kapak yapmak istiyorlarmış.
Hadi ya. Bak sen bir de Türkiye'ye gelmek istemiyordun. Göster bakayım şunları.
Beyin cerrahıymış. Yekta Harmanlı ismi.
Otur.
Bugün çok yoruldun. Gördün mü bak. Bir kere gittin, hemen yüz bulup geldiler.
Bu insanlar böyledir. Elini verirsin, kolunu kaptırırsın.
Özür dilerim.
Hoşlanmadığın başka neler yapıyorsun Aylin?
Hiçbir şey yapmıyorum, yapmıyorum hiçbir şey ben.
Emin misin? Hı? Aksi takdirde çok büyük hayal kırıklığına uğrarım biliyorsun. Hataları cezalandıracağımı da biliyorsun. Bir erkeğin görevi budur çünkü. Hadi. Şimdi masayı topla. Ben yatıyorum, geç oldu.
Kaan. Hadi anneciğim okula geç kalıyorsun. Kaan neredesin? Anneciğim neredesin?
Hoş geldiniz Yekta Bey.
Doğum gününüz kutlu olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim Aygül. Sonunda on sekiz oldum.
Ne dilediniz peki?
Konservatuvar sınavlarını kazanmaya.
Mutlu yıllar.
İyi günler. Ee, Aylin Harmanlı ben. Kaan'ı bu sabah babası mı getirdi okula? Anlamadım. Kaydı alındı bu ne demek? Pardon hanımefendi, bir yanlışlık olmasın. Hangi okul peki? Ne demek söyleyemezsiniz? Annesiyim ben, tabii ki soracağım. Hanımefendi... Alo. Alo.
Okay, we have one more question. Short edge is fifteen centimeter, long edge is twenty centimeter. What is the perimeter of this rectangle? Kaan?
Tuvalete gidebilir miyim?
Tamam, çık. Emre?
twenty plus fifteen equals to thirty-five.
Nereye bakayım? Gel bakayım. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Dışarı çıkacağım.
Geç bakayım, yasak. Okuluna hadi.
Ya sana ne ya, çıkacağım ben.
Dur bakayım ya, ne sinirleniyorsun hemen, bir sakinleş.
Eve gideceğim, kalmayacağım burada.
Ailene söyle o zaman, tamam, gelip alsınlar.
Sen laftan anlamıyor musun? Aptal mısın sen?
Ya hadi nasıl konuşuyorsun ya? Geç bakayım dersini. Hadi gir içeri.
Kaç kere söyledim sana parmağındaki yüzüğü çıkarma diye.
Vazgeç benden. Beni bırak. Bırak beni.
Ben sizin gibi değilim. Sevdiklerimi terk etmem. Vefalıyım ben.
Beyefendi, ben hanımefendinin haline çok üzülüyorum.
Anlamadım.
Yani kendini hep on sekiz yaşında sanıyor. Sizinle evlendiğinde on dokuz yaşındaymış. Ne sizi ne de evliliğini hatırlamak istemiyor.
Bakıyorum da iyice psikolog oluvermişsin. Oysa ben seni bakıcı olarak işe almıştım.